Haşemaya girmek yasak. Bu kadar basit.
Yasak ama burası benim özel mülküm. Ya özel mülküm dahilinde bu sınırlarda dahil olduğu için ben burayı istediğim gibi kullanabiliyorum.
Burası sizin özel mülkünüz değil. Bakın ben hiç bununla sizinle bununla ilgili tartışmak istemiyorum ki.
Ben de tartışmak istemiyorum ama ben de size gireceğimi söylemiştim Süleyman abi.
Yönetime söyleyin. Yönetime söyleyin. Yok, havuz kapatmak zorundayım ben. Benimle işi yok ki. Ben buranın şey değilim, müdahili değilim, çalışanlar.
Anladım. Tamam. O zaman bir şey demiyorum ama ben girmeye devam edeceğim. Yani.
Kapatmak zorundayım havuzu girersen.
Onu bilmiyorum.
Nasıl çıkacaksınız?
Ben girmeye devam edeceğim.
Yok, nasıl çıkacaksınız?
Bir şekilde çıkarım ya da burada kalırım o zaman.
Yapmayın öyle bir şey Allah aşkına ya.
Yani.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Ama bu ayrımcılığa giriyor. Herkes dilediği gibi girebiliyor.
Ayrımcılığı koyan ben değilim ki. Benimle niye tartışıyorsunuz ki?
Ben anlıyorum. Ben sizi anlıyorum ama siz de beni anlayış gösterin. Ben gireceğimi söyledim. Evet, şimdi tekrar.
Kapat onu.
Niye kapatıyorum?
Kapat.
Niye kapatıyorum?
Buranın yöneticisiyim ben.
Tamam, tanıştığıma memnun oldum.
Ben memnun olmadım. Lütfen havuzu terk eder misiniz?
Ne sebepten dolayı?
Kapatır mısınız?
Burası benim özel mülküm ve burası da oraya ait olduğu için buraya kullanmam gerekiyor.
Tamam. Telefonu kapatır mısınız? Ha, telefon kapatmıyorsan konuşmaya gerek yok.
Kapatmıyorum. Neden rahatsız oluyorsun peki?
Telefonunu ne açıyorsunuz? Neyi belgeliyorsunuz yani?
Belgelemiyorum.
Ya niye açıyorsun?
Ama beni taciz ediyorsun şu anda. Ben huzurla havuza giriyorum.
Taciz diye bir şey yok. Buranın bir kuralı var.
Kuralı nedir? Ama siz konuşmak istemiyorsunuz. Siz rahatsızsınız.
Kapatır mısınız telefonu?
Kapatmıyorum.
Kapatmıyorsan ne konuşuyorsun benimle? Telefonu kapatır mısın?
Tamam, ben dinliyorum sizi. Ben sizi can kulağıyla dinliyorum şu anda.
Tamam abi, siz çıkar mısınız? Kapatıyoruz havuzu.